gerçekten bir bilince sahip miyiz? Yazar Michel Graziano Çevirmen Çağrı Mert Bakırcı Seslendiren Altay Kenger İnsanlığın sahip olduğu en temel 3 bilimsel sorudan ikisi cevaplandı. Bunlardan ilki, evrenin geri kalanı içerisindeki yerimiz nedir? Kopernik bunu cevapladı. Merkezde değiliz devasa bir alan içerisinde ufacık bir toz zerreciyiz. İkinci soru, yaşamın çeşitliliği içerisindeki yerimiz nedir? Bunu da Darwin cevapladı. Biyolojik açıdan bakacak olursak, özel bir yaratımın ürünü değiliz. Evrim ağacının ucundaki ufak bir dal parçasıyız. Üçüncüsü ise, zihinlerimizin fiziksel dünya ile bağlantısı nedir? Burada henüz nihai bir cevap ulaşabilmiş değiliz. Vücut ve beyin hakkında bir şeyler biliyoruz Peki ya içimizdeki öznel yaşam hakkında? Bir kameraya bağlanmış bir bilgisayar düşünün. Işığın dalga boyundan gelen veriyi işleyerek çimlerin yeşil renkte olduğuna karar verebilir. Ancak biz insanlar aynı zamanda o yeşilliği deneyimleriz de. İşlediğimiz bilgilere dair farkındalığımız vardır. İzlerle ilgili bu gizemin nedeni nedir? Bu konuda bugüne kadar birçok teori ileri sürüldü. Ancak hiçbiri bilimin tüm testlerini geçemedi. Bana kalırsa bilince dair perspektifimizi değiştirmemiz gerekiyor olabilir. Saf ve ben merkezci bir bakış açısından, şüpheci ve birazcık da rahatsızlık verici bir bakış açısına geçmeliyiz. Aslında, var olduğunu sandığımız içsel hislerimizin hiçbirinin olmadığı bir bakış açısına. 17. yüzyıldan bir grup akademisyenin beyaz ışığı saflaştırarak tüm renklerden arındırmak üzerine bir tartışma sürdürdüklerini düşünün. Hiçbir zaman bilimsel bir cevabı ulaşamayacaklardır. Neden? Çünkü görünüşü bir yana dursun, beyaz ışık saf değildir. Newton'ın sonradan keşfettiği gibi beyaz ışık diğer tüm renklerin bir karışımının sonucudur. Akademisyenler, beyinlerinin görsel sisteminden gelen hatalı bir varsayımdan ötürü bu şekilde düşünmektedirler. Beyaz ışık hakkındaki bilimsel gerçek, beynimizin onu nasıl algıladığından bağımsızdır. Beynimiz Etrafımızdaki nesnelerle ilgili modeller ya da karmaşık bilgi paketleri oluşturur ve bu modeller çoğu zaman isabetli değildir. Partisi Churchland ve Daniel Dennett gibi bunu fark eden filozoflar, bilinçle ilgili yeni bir perspektifin doğmasına neden olmuşlardır. Ben bunu şöyle izah ediyorum. Beynimiz bir bilgiyi işleme seviyesinden, o bilgiden öznel olarak farkında olma seviyesine geçer. Cevap şudur. Geçmez. Beyin, doğru olmayan bir sonuca varmıştır. İç gözlem yaptığımızda ve farkındalık, bilinç, yeşili yeşil, acıyı acı yapan şeyin hayalet benzeri bir şey olduğunu bulduğumuzda, bizlerin bilişsel mekanizması içsel modellere erişiyordur ve bu modeller hatalı bilgiler vermektedir. Bu mekanizma büyülü gibi gözüken bir özellikle ilgili detaylı bir hikayeyi hesaplamaktadır. Beynin iç gözlem sonucu bu hikayenin hatalı olduğu sonucuna varması mümkün değildir. Çünkü iç gözlem her seferinde zaten hatalı olan bir bilgiye dayanarak yapılmak zorundadır. Bu paradoksa itiraz edebilirsiniz. Eğer farkındalık hatalı bir izlenimse de, yine de bir izlenim değil midir? Ve bir izlenim, sonuçta bir farkındalık türü değil midir? Ancak buradaki argüman, öznel izlenimlerin olmadığı, sadece bir veri işleme aleti içerisindeki bilgiden ibaret olduğu üzerinedir. Kırmızı bir elmaya baktığımızda, beyin renkle ilgili bilgileri işler. Aynı zamanda benliğimizle ilgili özellikleri ve öznel deneyimimizin özelliklerini de işler. Beynin algısal mekanizması birbiriyle bağlantılı olan bilgilere ulaşır ve birkaç sonuca varır. Bir benlik vardır ve o benim. Civarımda kırmızı bir şey var. Öznel deneyim diye bir şey var ve benim o kırmızı şeye dair bir deneyimim var. Algı bu içsel modellere tutsaktır. Böyle bir beynin öznel bir deneyim sonucuna varması kaçınılmazdır. Bu yaklaşımın sağduyuya ve beklentilere aykırı olduğuna katılıyorum. Bunun bir sebebi mantığında bir boşluk bulunmasıdır. Eğer ki beynimizde öznel bir farkındalık yoksa, öznel farkındalık ile ilgili bilgileri işleyip bu bilgileri kendisiyle ilişkilendirmek için neden boşuna enerji harcıyor? İşte burada benim araştırmalarım devreye giriyor. Princeton Üniversitesi'ndeki laboratuvarımızda ben ve meslektaşlarım bilincin dikkat şeması teorisi adını verdiğimiz bir teori geliştirmeye çalışıyoruz. Bu teori, öznel farkındalıkla ilgili beyin işlemlerinin neden faydalı olduğunu ve karmaşık bir beyinde neden evrimleştiğini açıklayabilmemizi sağlayabilir. Şöyle ki, tekrar renk ve dalga boyu örneğini ele alalım. Dalga boyu gerçek, fiziksel bir olgudur. Renk ise gerçeğin beyindeki yaklaşık olan, birazcık hatalı bir modelidir. Dikkat şeması teorisi dahilinde, dikkat fiziksel bir olgudur. Farkındalık ise dikkatin beyin içerisindeki yaklaşık olan, birazcık hatalı modelidir. Sinir bilimde dikkat, bazı sinyalleri diğerlerini görmezden gelmek pahasına ön plana çıkarma sürecidir. Bir tür kaynakları odaklama yöntemidir. Dikkat, bir bilgisayar içerisinde programlanabilen gerçek ve mekanistik bir olgudur. Farkındalık, dikkatin beynimizdeki içsel modeller ne kadar doğruysa o kadar isabetli olabilen karikatürize bir versiyonudur. Bu teori dahilinde farkındalık bir illüzyon değildir. Bir karikatürdür. Bir şeyler gerçekten vardır. Farkındalık ise onun bozuk bir versiyonudur. Beynimizin yaklaşık da olsa bir modele sahip olmaya ihtiyaç duymasının nedeni onu verimli bir şekilde kontrol etmek olabilir. Bir sistem kontrol etmeye çalıştığı şeyin kaba da olsa bir modeline ihtiyaç duyar. Bir diğer neden ise diğer varlıkların davranışlarını tahmin etmek olabilir. Beynimiz dikkat de dahil olmak üzere diğer beyin durumlarını modellemeye ihtiyaç duyar. Bu teori, sosyal sinir bilimler, dikkat araştırmaları, kontrol teorisi ve benzeri alanlardan gelen delilleri bir arada toplamaktadır. Neredeyse diğer tüm bilinç teorileri, dikkat ile ilgili beklentilerimiz ve sağduyularımıza dayalı geliştirilmiştir. Tıpkı ışığın saf olduğuna dair beklentilerimiz gibi, dikkate dair beklentilerimiz de beynimizin derinliklerinde hesaplanan bilgilerden gelir. Ancak beyin, gerçekte olan şeylerin karikatürize modellerini hesaplayabilir ve tıpkı renklerde olduğu gibi bilinçte de aynı durum görülür. Sağ duyularımızla ve beklentilerimizle ilgili şüpheci olmak en iyisidir.